Cihan Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Konya'mıza. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel karşıladınız.
Her zaman, her zaman efendim.
Cihan Bey, sizi biraz tanımak istiyorum. Burası nasıl kuruldu?
Ben 27 yaşındayım. İsmim Jiyan Barıştıran. AZİZ'İN yeri çok geçmişe dayalı bir geçmişi vardır. Babadan kalma bir yer olduğu için uzun yıllardır, 60 yıldır biz bu sokağın esnafıyız efendim.
60 yıldır hizmet veriyorsunuz bir sokakta.
60 yıldır. Evet, evet.
Harikasınız. Peki Konya mutfağını diğer yöresel mutfaklardan ayıran en önemli özellik nedir?
Bu çok önemli bir detay çünkü yöresel yemekleri olmasıdır. Yöresel yemeklerimiz de tabii önümüzde. Başka bir yöresel yemeği yoktur.
Nedir bunlar?
Sadece bunlardır.
Tanıtabilir miyiz? Nedir bunlar?
Bamya çorbası sınıfının en güzel çorbasıdır. Zaten hastası da çoktur. Tirit çok merak edilir zaten. Etli ekmek bıçak arası Mevlana'yı da zaten artık herkes biliyor.
Onu zaten konuşmaya gerek yok. Ben triti merak ediyorum. Tirit nasıl yapılır?
Tirit bu şekilde görünümü. Çömlek tabak, tereyağlı ekmek, yoğurt, sos, sos 6-7 karışımdan oluşur.
6-7 karışımdan oluşan bir sosunuz var.
Evet.
Size has mı?
Kendimize ait, bize has olan bir durum. Üstü de kırmızı et sunumudur. Menümün en güzel yemeğidir.
Peki Cihan Bey, sizce en çok beğenilen, sipariş edilen, olumlu dönüş alan yemeğiniz hangisi?
Tirit çok merak ediliyor, çok tercih ediliyor.
Biz de çok merak ediyoruz.
Tirit çok merak edildiği için de çok satıyorum. Ben bile bizzat çok seviyorum yani.
Siz de çok severek yiyorsunuz.
Aynen.
Vanlısınız ama Konya mutfağının tridine aşıksınız.
Bayılıyorum diyebilirim.
Bizim gibi lokantanıza ilk defa gelen misafirlerinize özellikle tattırmak istediğiniz lezzetiniz hangisi?
Bamyadır, tirittir. Tabi bamyada şöyle bir olay var. Genellikle yemek olarak biliniyor ama bu çorbası burada oluyor. Çorbayı kesinlikle tavsiye ederim. Bamyayı yani. Tirit aynı zamanda kesinlikle masaya sunarım yani. Müşteri almasa bile ikram ettiğim bile oluyor.
Peki Cihan Bey, kullandığınız etinizi nereden tedarik ediyorsunuz? Tedarik ederken nelere dikkat ediyorsunuz?
Sebzelerimizden başlayacak olursak en kaliteli olacak şekilde alıyoruz. Kapasitemize göre alıyoruz biz.
Günlük.
Günlük değil, 2 günlük, bir günlük ama kapasitemize göre alıyoruz. Aynı zamanda eti de kendimiz tedarik ediyoruz.
Nasıl tedarik ediyorsunuz?
Kendi çiftliğimizden kendi malımızı kesiyoruz.
Harikasınız. Yani kendi çiftliğinizden direkt müşteriye geliyor.
Tamamen kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki Cihan Bey, turistler ve şehir dışından gelen misafirler restoranda hangi yemeği yiyip en çok ona şaşırıyorlar?
Çok güzel yorum aldım. Tirit. Tekrar tirit, tekrar tirit ve en güzel yorumlar tiride geliyor.
Şaşırdıkları yemek?
Şaşırdıkları yemek, görmedikleri yemek, etli ekmek bıçak arası Mevlana bizim en meşhur yemeğimizdir ama şu an 81 ilde değil dünyada var.
Evet.
Ama tridi tridi yapan yerde yemek lazım. Tirit her yerde yapılmıyor.
Her yerde de yenilmiyor.
Asla yapılmaz, her yerde de yenmez. Tavsiyem Mevlana'dır. Mevlana civarındaki esnaflardan yemenizi tavsiye ederim. Bu dışarıdan gelen misafirlerim için söylüyorum.
Bamya çorbasına şaşırıyorlar mı?
Bamya çorbasını zaten herkes yemek olarak söylediğimiz zaman biz yemek yemeyeceğiz, çorba içeceğiz. Hayır efendim, bamya bizde çorba dediğimiz zaman abi şaşırıyorlar yani.
Peki Cihan Bey, size gelen ilginç bir yorum, unutamadığınız bir müşteri anınız var mı? Bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi şöyle, hiçbir müşterimi unutmam. Çok güzel anılarım olur. Çünkü memnun bıraktığım her müşterim bana unutamayacağım anılar yaşatır. Ve bu da benim için keyiftir. Asla hiçbir zorluğu yoktur.
Peki Cihan Bey, bu mesleğin zor yanları ve en keyif aldığınız anlar nelerdir? Nelerden keyif alıyorsunuz bu işi yaparken?
En keyif aldığım tarafı siz gibi değerli misafirlerimizi, dışarıdan gelen misafirlerimizi memnun bıraktığımız zaman bu benim için en güzel durumdur. En keyif alan tarafı budur.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Peki zorlandığınız anlar oluyor mu?
Rica ederim.
Onlar nelerdir?
Her işin bir zorluğu vardır.
Evet.
Bende zorluk yoktur. Ben zorlanmam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bu güzel sohbet için.
Rica ederim.
Bizi çok güzel ağırladınız.
Sağ olun. Her zaman.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.